كان الناس أمة
DERİNCE'DE her ay düzenli olarak gerçekleşen Aileler Buluşuyor, Huzuru Konuşuyor konferansları devam ediyor.
الله.
Derince Belediyesi ve Derince İlçe Müftülüğü'nün birlikte düzenlediği programlar kapsamında bu kez Aile ve Adalet konulu konferansta Bursa Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Tarihi ve Sanatları Bölümü Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Bilal Kemikli Derincelilerle buluştu. Yenikent Kültür Merkezi'nde gerçekleşen konferansı Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün, başta olmak üzere sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, din görevlileri ve vatandaşlar ilgiyle takip etti.
Aile mefhumunu yok etmek için elinden gelen her türlü gayreti seferber ediyorlar. Özellikle gelecek çok söz var. Çok konuşmak da biraz önce dediğim gibi dünya sevgisindendir ama çok konuşarak problemleri çözemeyiz.
Biz de bizi yücelttiği için de çok teşekkür ederim. Ama burada esas işin sahibi Müftü Bey. Ben mekan sahibiyim. Tabii mekanın bekçisiyiz daha doğrusu. Dolayısıyla hocamıza da Allah razı olsun. Bizi e, bildik, bildik, bildiklerimizi ilmi bir dille bize anlatması bizi de e, güçlendiriyor.